Evet arkadaşlar, öncelikle S P K'nın yasal uyarısını hatırlayalım. Burada anlatılan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sadece kendi şahsi fikirlerimden ibaret olup hiçbir hisseyi ve enstrüman al sat tut tavsiyesi değildir arkadaşlar. Onu özellikle belirtmiş olayım. Şimdi arkadaşlar bugün e, endeks hakkında e, bilgi vereceğim. E, bir de üç tane hisse bugün çok hoşuma gitti. E, bu düşüşe bayağı bir direndi. E, alımları gördük, takip ettik. Güzeldi. O üç hisse hakkında da kısa bilgilerine bakacağız. Yani şeyine bakacağız, grafiğine bakacağız. Fazla detaya girip videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Gerekli e, hisse hakkında zaten gerekli bilgileri araştırdım, biliyorum da. Onun için ona bakacağız. Öncelikle endeksimizi iki saatlik grafikte açmak istedim arkadaşlar. Şimdi iki saatlik grafikte endeksimize baktığımız zaman endeksimiz iki saatlikte çok bir sert düşüş yaşadı. Özellikle dün sizlere önemli arz ettiğim dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesi önemli destek. Altındaki hareket sert düşüşü bize dokuz bin sekiz yüz altmış dörde kadar bir geri çekilme, orada kırılırsa dokuz bin yedi yüz kırk üçe kadar bir geri çekilme olur diye sizleri buradan uyarmıştım. Yani on binin, hani söyledim ya, on binin üzerinde sat, dokuz bin altı yüz, dokuz bin beş yüz, dokuz bin yedi yüz aralığından al diye dün özellikle sizleri uyarmıştım. Yani bu taktiği yaparaktan da güzel paralar kazanabilirsiniz diye sizleri özellikle bahsederek uyarmıştım. iki saatlik grafiğimizde şu siyah gelen çizgi bizim iki yüz günlük hareketli ortalamamız. Burası kaç? dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı. iki saatlik grafikte, bunu unutmayın, iki saatlikte. Yani dokuz bin dokuz yüz yetmiş altı seviyesinin üzerine atmadığı sürece endekse düşüş trendinin devam edeceğini düşünüyorum. Yani bir haber, bir beklenti, bir hikayenin olmaması endeksi satış olarak değerlendiriyor. Yani yukarı gittikçe sat, yukarı gittikçe sat ile endeksi bu şekilde para kazanıyorlar. Ben ne demiştim? on binin üzerinde sat, dokuz bin beş yüz dokuz bin yedi yüz aralığında al. on bin üzerinde kimler sattı? Lütfen mesaj yazın. Ben sattım, bekliyorum. Sadece merak ediyorum. Bugün sabah açılışta buradan açmıştık. Güzel bir hareket yaptık. dokuz bin dokuz yüz altmış, ondan sonra on binin üzerine geldi. on bin elli ikiye geldi ve müthiş bir sat fırsatı verdi size. Müthiş bir sat fırsatı verdi. Ondan sonra aşağıya geldi. dokuz bin dokuz yüz altmış dokuz tekrardan yükseldi on bine, gel gel yaptı ve ondan sonra saat kaçmış burası? Saat üçten itibaren hisseleri bastılar. Endeksi bastılar, hisseler de patır patır düşüyor. Peki bundan sonra iki saatlikte önce bir E, günlüğüne bakalım. Günlük neyi ifade ediyor bize? Günlüğüne baktığımızda henüz günlükte sata dönmemiş gözüküyor. İndikatörüm benim sat vermemiş hala. Zaten buradan al demiş. Al olarak bak sizin de şöyle büyüteyim. Sizin de gördüğünüz gibi benim indikatörüm günlükte henüz sata geçmemiş. Al demiş. Burada alıvermiş. Kaçmış? dokuz bin sekiz yüz altmış beşte al demiş ve buralara kadar gitmiş. Güzel de bir kazanç. Henüz sata geçmemiş. Ne zaman sata geçer? İşte şurayı kırdığımız zaman kaç burası? dokuz bin yedi yüz doksan yedi kırılırsa günlükte benim indikatörümde bu aşağıya doğru sat sinyalini verecektir, bilginiz olsun. Yani e, günlük grafiklerde dokuz bin yedi yüz kırk üç seviyesi destek olarak karşımıza çıkıyor. Fakat biz günlüğüne fazla bakmayacağız. Bizim için iki saatlik ve saatlik grafik bize daha iyi yol harita çiziyor ve biz buna göre hareket edersek daha güzel paralar kazanıyoruz. Onu özellikle belirteyim. Şöyle şurayı da sileceğiz. Evet, bugün en düşük gördüğümüz endeksteki nokta neresi? Şöyle bakıyorum iki saatlikte dokuz bin sekiz yüz altı seviyesi bugün en düşük gördüğümüz nokta. Hemen geriye doğru bakalım. Daha önce dokuz bin altı yüze gelmiş. Acaba üstüne tutunmuş mu, aşağı mı çakmışlar? Daha önce şurası dikkatimi çekti. Bak bakarsanız şurası. Daha önceden buraya birkaç defa denemiş, denemiş, yukarı çıkmış, denemiş, aşağı basar gibi yapmış, yukarı kaldırmış. İşte bize bura rehber olacak. Ne zaman burası? yirmi sekiz Ağustos. Yaklaşık bir ay önce. Burada gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş, gitmiş gelmiş ve bu aşağıyı destek yapmış. Yani dokuz bin yedi yüz on üç seviyesi iki saatlikte bizim alt rehber noktamız olsun. dokuz bin yedi yüz on üç noktası iki saatlikte destek olduğu için takip edeceğimiz nokta dokuz bin yedi yüz on üç noktası olacaktır. dokuz bin yedi yüz on üç seviyesinin üzerinde haftayı kapatmamız gerekiyor. Eğer dokuz bin yedi yüz on üç seviyesi üzerinde yarın eğer bir endeksi biz kapanışını yapamazsak yukarı aşağı yarın yine yapacak. Bir dokuz bin dokuz yüzlere gelecek, dokuz bin ellilere gelecek, yukarı gidecek, aşağı gelecek. Aşağı geldiği zaman özellikle dokuz bin yedi yüz on üç seviyesi altındaki bir kapanış, eğer hacimli saatlik kapanış yapar, iki saatlik dokuz bin beş yüz altmış sekize kadar endekste geri çekileceğini, yani bu noktaya kadar şuraya çizmiş olduğum mavi, yani bunun rengini ne yapalım? Mesela turuncu yapalım. Bir saniye, şunun rengini turuncu yapacağım. Bir dakika, takıldı galiba mouse. Bunun rengini turuncu yapalım, alarmımız olsun. Yani dokuz bin beş yüz altmış sekiz seviyesine kadar bir geri çekilme olabilir. Eğer dokuz bin yedi yüz on üç kırılır ise.
Takip edeceğimiz nokta ise iki saatlikte şurası. Neresi? dokuz bin sekiz yüz altmış dört seviyesi. Yarın mutlak surette tekrardan bir dokuz bin sekiz yüz altmış dördü deneyecektir. Tepki yükselişi bugün gibi, bugünkü gibi gelecektir. Ama gelse bile saatlik grafikte üzerinde kalması lazım. Yani bir saat boyunca işlemini dokuz bin sekiz yüz altmış dört üzerinde yapması lazım. Nasıl burada saatlikte kalamayıp da altına çaktıktan sonra tekrar üzerine atamadığı için burada işte aynı örneği burada yapamadığı için yukarı doğru gide-, gidemediği için ne yaptılar? Aşağıya bastılar. Aşağıya bastıktan sonra patır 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 hisseleri verdiler. Bunu yaşatabilir bize yarın. Onun için dikkatli bir suretle alış için acele edilmemeli. Alış için dokuz bin yedi yüz on üç ile dokuz bin beş yüz altmış sekiz aralığında alım yapılıp on bin seviyesi üzerine çıktıkça satışlara devam edilip yaklaşık hisselerde yüzde sekiz ile on arasında kar edebilirsiniz. Nasıl on bin seviyesi üzerinde satın dediğimde birçok hisse artı iki üçgen eksi iki üçe geldi. Size dört beş en az kazandırdı. Hala dokuz bin yedi yüz on üçte kırılır ve dokuz bin beş yüz altmış sekize gelirse en az yüzde on düşer. O da bize bu tekrardan buradaki yükseliş buraya geldikten sonra buradaki yükseliş buraya gelmesiyle tekrardan yüzde on kazanabilirsin. Buradan sattın yüz eksi on kazandın. Buraya geldi on aldın. İşte sana yüzde yirmi kar demektir. Akıllı ve mantıklı hareket edenler için. Bunlar kısa vade için. Ama ben uzun vadede aldım en az yıl sonuna, yani bu yılın işte Ocak on beş Şubat'ına kadar satmayacağım diyorsan bir sıkıntı yok. Benim iki bin yirmi dört yılı Ocak on beşe kadar olan hedefim endekste on iki bin beş yüz on üç bin aralığıdır. Ne olursa olsun. Büyük enteresan sıkıntı, büyük siyasi kriz veya büyük bir savaş olayı olmadıktan sonra ben hedefimizde, endeksteki hedefim on iki bin beş yüz on üç aralığını hala koruyorum ve korumaya devam edeceğim. Bu kesin. Ama bu düşüşlerde stres yaşamamak için portföyünüzün bir kısmı ile, tamamıyla değil, yüzde ellilik altmışlık kısmı ile bu şekilde yaparsanız inanıyorum ki bütün zararınızı çıkarırsınız. Ben buna inanıyorum. Bu şekilde olmalı. Evet, şimdi bunu anlattıktan sonra üç tane ise dikkatimi çekti demiştim. Bunlardan birincisi Yapı Kredi hissesi. Güçlü durdu, sağlam durdu ve pozitif yönlü bir kapanış yaptı. iki saatlik grafikten bir saatlik grafiğe hemen geçiyorum. Şöyle baktığımız zaman, yani sabah, özellikle bu sabah Salı günden itibaren pardon salı günden itibaren bir yükseliş trendi var. Hani diyorum ya, hissede bir yükseliş trendi olması lazım. Bir trend olması lazım. Hissede bir trend olması lazım. Şöyle şuraya bakalım. Geriye dönük gittiğimiz zaman saatlikte. Bakın burada bir düşüş trendi var. Burada bir yükseliş trendi var ama henüz düşüşeni yok. Düş, yükseliş trendi var. İşte burada bir düşüş trendi var. Burada bir yükseliş trendi var. Yani Yapı Kredi'de hala bir yükseliş trendi var. Trend çok önemli. Buradan aşağıya döndürmüş ama indikatörlerimiz hala al vermeye devam ediyor saatlik grafikte. Bu çok önemli. Hemen buradaki çizimleri kaldırıp bir de günlüğüne bakalım. İşte günlükte de bir yükseliş kanalı var. Nasıl burada yükseliş kanalı varsa, indikatörümüz sat demediyse, burada sat dedikten sonra düştüyse, buraya geldiğimizde al dedikten yukarı gittiyse aynı hareketi buralarda da bekliyorum. Diğer bankalar neredeyse eski düşüş yerlerine gelmesine rağmen Yapı Kredi hala tepe noktasından aşağıda olduğunu hep birlikte görüyoruz. Ortalama şöyle baktığımız zaman tepe noktasından anlık kapanış olarak da şu anda otuz bir on iki, yaklaşık olarak yüzde yirmi bir hala aşağıda. Ha, İlla ki tepe noktasını görür mü? Hayır, tepe noktasını görmek zorunda değil. Geçebilir ama burada bizim indikatörlerimizi takip ettiğimiz otuz üç elli dört noktasına kadar ben bir bu hissede hareket bekliyorum. otuz üç elli dört. Peki benim için risk almak istiyorum ve stop noktam neresi ve ne zaman sata döner? İşte bu çanağın küçük bir çanak yapmaya çalışıyor. Şöyle baktığımız zaman bu çanağın alt noktası benim için stop noktasıdır. Kaçmış? yirmi sekiz kırk dört seviyesinin altında bir saatlik hareketi senin stop noktandır. Bunu asla ve asla unutma. Bir saatlik hareket senin stop noktan olmalıdır. Aksi takdirde eğer burayı kırarsa buraya kadar bir sarkma. Orası kaç? yirmi yedi on. Eğer orada tutunamazsa daha önceki destek noktası indikatörlerimizin göstermiş şu yeşil çizgi. Kaç burası? yirmi dört yetmiş iki. Buraya kadar hisseyi sürükleyebilir. Onun için kısa vade, bunları kısa vade söylüyorum, unutmayın. Yani, e, yani hedefimiz yüzde on bir kar. yüzde on kar. Stop ne kadar? Hemen bakalım. Anlık kapanış olarak kaçtan kapatmış? otuz on iki. Yani otuz on dört diyelim. Şöyle bakalım. Stop noktamız yaklaşık Yüzde bayağı aşağıda oldu. Yüzde sekiz. Burayı stop kullanamayız. Bayağı aşağı oldu. Yani bu orta vade için stop diyelim. Kısa vade stop noktamız normalde buranın altı stoplu da buraya kadar da geri çekilme olabilir. Onu özellikle belirteyim. Daha önce buralarda bir destek oluşturmuş. Sizin de gördüğünüz gibi iki tane bir, iki, üç burada bayağı bir direnmiş. dört, beş, altı ve yedi, sekiz. Buraya kadar gelmiş, tutunamayınca düşmüş ve buradan itibaren indikatörümüz al verdiği için şöyle biraz büyüteyim, siz de görün. Şöyle bir saniye. Bak iki defa üç defa denemiş. Birinci mumu yakmış, ikinci mumu yakmış, üçüncü mumu yakmış. Geçtikten sonra atak yapmış. Bizim için burası stop yirmi dokuz doksan iki. Yani yirmi dokuz doksan, yirmi sekiz kırk dört bayağı aşağı olur. Sizi çok zarara uğratır. Onun için sizin için yirmi dokuz doksan iki. yirmi dokuz doksan iki. Bu da bize stop noktamızın anlık kapanış olarak stop noktamız yaklaşık bize üç buçuk, üç buçuk gibi bir stop noktasıdır. Yani üç buçuk riski alıyorsan, üç buçuk bir risk alıyorsan günlükte stop. iki saat, şey, saatlikte bizim için stop noktası neresi? Bakınız. Hepsi önemli. Tek tek anlatacağım dedim. Tek tek. Tek tek. Evet, buralara bir sarkma olmuş. otuz altmış. Saatlikte al satçı isen, ben al satçıyım kardeşim. Fazla bekleyemem. Ben al satçıyım. Ben trade olarak yapmak istersem, trade olarak yapmak istersem stop noktam neresi? otuz elli altı. otuz elli altıda tutunamazsa yirmi dokuz doksan ikidir. Yani ben bunu yarın aldım. Stop noktam neresi? En güzel soru. otuz elli altıdır. otuz elli altı kırılırsa yirmi dokuz doksan ikiye kadar geri gelir. Bu da sana sıkıntı yaratır. otuz iki on seviyesi. Eğer aşılır ise otuz iki on bugün en yüksek gördüğü nokta. otuz üç elli dörde kadar da bir yolu olacaktır. İkinci hissemiz şişe. Kimsenin beğenmediği ama son günlerde nakitinin fazla olması, kasasında para var. Nakit akışı iyi. Hisseyi araştırdık, gayet güzel. Bugün endeks o kadar düşmesine rağmen normalde size bir buçuk iki düşerdi. Ama sıfır seksen bir düştü. Geçen hafta da söyledik bu hisseyi. Kaçtan söyledik? kırk ikilerden kaça kadar gitti? kırk iki seksen altıyı gördü ve tekrardan düştü. Geçen hafta içerisinde ben bunu söylediğimde ne zaman söylemiştim? Pazar günü videosunu çektiğimde kırk ikiymiş. En yüksekte kırk üçü görmüş. Yani işte iki buçuk bir getiri sağlamış. Doğruya doğru.
Şimdi saatlik, yani alsatçılar için söyleyeceğim, sonra günlüğüne geçeceğim. Şimdi şurada bir bak yeşil ile gözüktüğümüz bir indikatörlerimizin çalıştığı bir destek var. Buranın kırılmaması lazım. Kaçmış burası? kırk bir altmış altı. Bugün iki defa geldi ama oradan döndü. Buranın altına sarkmalarda şu kırmızı ile koymuş olduğum noktaya çok dikkat edeceğiz. Bunun altına sarkabilir. Ama şu kırmızı ile olan indikatörlerimizin al verdiği yerin altındaki hareket kesin stoptur. kırk doksan. kırk doksan kesin stop noktasıdır. Eğer kırk doksandan satmaz isen otuz dokuz elliye kadar gelir. Bu da seni sıkıntıya sokar. Peki anlık kapanış itibari ile karanlık odada biraz yukarı attı da şu yetmişten kapatmış. Şöyle yapacağım. Aşağı yukarı bize stop noktamız yaklaşık bir seksen sekiz. iki diyelim. Yani eksi ikiye geldiği zaman şişe stoptur. Zarar kes demektir. Stop ne diye soranlar var. Zarar kes, zarar azalt. Yani sat, risk aldın olmadı sat anlamı taşır. Eğer ben bunu aldım diyelim ki yarın kırk bir yetmiş ya, kırk bir seksenden açtı. Aldım. doksan oldu, doksan yetmiş, kırk iki üzerine attı, kırk ikinin üzerine attı, kırk bir yetmiş, yetmiş, yetmiş sekiz seksene geldi. Artı iki buçuk üç yaptı, gönder gitsin. Artı iki buçuk. iki stopsa iki de yukarıdan kar alma yeridir. Atıyorum yüz bin lira aldım, iki bin lira cebime indirdim. iki bin lira riski at, göz önünde bulundurdum. Ha iki yüz aldım dört bin. bir milyon aldım kırk bin. Ona göre bu şekilde hareket edeceğiz. Yani şuraya kadar gelirse yüzde kaç kazandırır kapanıştan? Şöyle yetmişten buraya kadar gelirse tepe noktasına yaklaşık bize yüzde üç buçuk, yani bir yüz bin lirada üç buçuk milyar, üç milyar dört yüz e, lira size bir para kazandırır. Bu riski alıyorsam bunu da tabii ben güçlü gördüm. Hoşumuza da gitti. Arkadaşlarla çizdik, baktık, ettik. Güzel bir formasyon var. Yani iki saatlikte burada son dakikada endeksten dolayı sata döndü ama indikatörlerimizde ve R S I'de de az bir şey var ama hemen günlüğüne baktığımız zaman günlükte güzel bir hareketin habercisi gibi duruyor. Güzel bir hareketin habercisi gibi duruyor. Yani normalde ellilerden gelen satışın devam etmesi tabii ki bir risktir. Ama ben güçlü ve sağlam olduğunu, bu kötü günlerde bu hisselere yavaş yavaş girişlerin olacağını düşündüğüm için bu hisseyi sizlerle paylaşıyorum. Normalde sat veriyor. Fakat güçlü duruyor. Nakit akışı, akışı çok güçlü. Kasasında parası var. Onun için nakit akışının güçlü olması bana güven veriyor. Ve son hissemiz de Turkcell.
Turkcell'in bilançosu iyi gelmemişti. Bilanço iyi gelmediğinden dolayı bir geri çekilme yaşadı Turkcell. Hemen günlük grafiğine baktığımızda şöyle bir günlüğüne bakalım. Günlüğüne baktığımızda bir toparlama sinyalini bize çok rahat bir şekilde şu yani ortalaması yani iki yüz günlük hareket ortalaması seksen dört altmış, ondan bayağı bir yukarıda. Fakat şurada mavi elli günlük hareket ortalaması doksan altı yirmi beş ve şu anda doksan beş yetmiş beş. Yani endeks o kadar düşmesine rağmen sıfır on altı eksi kapattı ve bizim için pozitif olarak görüyoruz. Pozitif. Şöyle bakalım. Endeksten dolayı özellikle saat beşten sonra verdiler. beşi, beşteyken ise pozitifteydi. O da günlükçüleri, tradecileri, şunları bunları dökmek için yaptılar. Dökmek için yaptılar yani. Şöyle bir buna da bir trend çizgisi atalım. Şuradan itibaren atmak istersek yani şöyle tam alt destek noktasına, noktasına gelmiştik. doksan beş on beş buradan tekrardan bir tepki yükselişi yaptı. Yani güzeldi. Endeks güçlü dursun. Bu hissede de güzel hareketlerin olacağını bekliyorum. Trade için bence uygun bir hisse olarak görüyoruz. Yani şurayı eğer aşar ise şu kanal kaçmış? doksan altı elli beş. Şu anda doksan beş yetmiş beş. Yani eksi bir gibi bir yuvarlak söylesek eksi bir gibi bir fark var. Eğer doksan altı elli beş aşılır ise tekrardan burayı deneyecektir doksan sekiz on beş. Bugün çünkü doksan sekiz on beşinde doksan sekiz kırka kadar da hareket yaptı. Yani güçlü iletişimde en çok beğendiğimiz, yani Türk Telekom çok yükseldiği için ben Turkcell'i daha çok tercih ediyorum. Yani onun için bu hisseyi takip edilmesi gerektiğini düşünüyorum. Peki ben bu hisseyi alırsam bu hissede stop noktam neresi olmalıdır? Stop noktam doksan dört otuz seviyesidir. Yani yaklaşık almış olduğum yerden kaçmış? doksan beş yetmiş beş. Şöyle bakalım. doksan beş yetmiş beş. Yaklaşık eksi bir nokta kırk üç yere stop noktamı koymak zorundayım. Eğer risk alacağım dersen bu hissede de ben kısa vade trade için uygun olacağını düşünüyorum. Almak, satmak, tutmak size kalmıştır arkadaşlar. Ben bu hisseleri, indikatörlerini beğendiğim için sizlerle paylaşıyorum. İsteyen alır, isteyen tutar, isteyen satar. Ona ben karışmam. Hani çok soru, sorduğunuz için cevap verin. Bu hisseler hoşumuza gittiği için indikatör grafiklerimizde sizlerle paylaşmış oluyorum. Tamam arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadar. Allah izin verirse hafta sonu da durum değerlendirmesi yapıp yeni üç tane hisseyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.